Şu Selçuk Üniversitesi. Selçuk Üniversitesi.
Bugün burada olmamızın asıl amacı bizlere bilirkişi raporu diye verilen beton örnekleri alınmadan, demir örnekleri alınmadan bize yeterli denilen bilirkişi raporunu kesinlikle, kab- kesinlikle kabul etmememizdir. Buna ek olarak iki bin yirmi yılında başta Ebrar Sitesi ve Kahramanmaraş için AFAD tarafından düzenlenen İRAP'a göre bu bölgedeki asıl sorunun zemin sıvılaşması olduğu ve herhangi bir yerleşime uygun olmadığı açıkça belirtilmiştir. bin dört yüz insanımız burada göz göre göre ölüme terk edilmiştir. Asıl istediğimiz şey ailelerimiz için, kaybettiklerimiz için adalettir. Ve bu yönde bize katkı sağlayacak herkese kapımız sonuna kadar açıktır. Hak için, adalet için, liyakat için, enkazlarda öldüğümüz bölgenin müze olmaması için mücadele veren siz aileleri ve bizleri yalnız bırakmayan dostlarımızı saygıyla tekrar selamlıyor ve aileleri buraya konuşmaya davet ediyorum.
yirmi iki yaşında kardeşini altı Şubat depremlerinde kaybeden bir ablayım. Bir şehir olarak bizler morglara sığmayıp spor salonlarına, yollara, refüjlere serilmiş insanların yakınlarıyız. Asla ve asla kardeşlerimi, annelerime, babalarıma, evlatlarıma mezar olan Ebrar sitesinin enkazına yapılacak olan müzeyi kabul etmiyorum. Adaletin yerini bulması için bizler her ay burada toplanacağız. Artık avazım çıktığı kadar bağırmayacağım. Çünkü gördük ki bağırmak bu memlekette, bu ülkede işe yaramıyor.
Kimi beş yaşında, kimi on dokuz yaşında, kimi kırk yaşamamış. Burada hepsini kurban verdim. Kendi şimdi çelik binada zevkini sürüyor, oturuyor benim evimin karşısında. Ben çocuklarımın hakkını istiyorum. Benim yavrularım gitti, daha biri dünyanın ne olduğunu anlamadan gitti. beş yaşında biri, en büyüğü on dokuz yaşında. Hepinizden Allah razı olsun ama benim çocuklarımın, bütün çocuklarımızın, hepimiz iyi gencidi. Burada hiç yaşlımız yoktu. Hepimizin hakkını aradığınız için size teşekkür ediyorum. Ama bizim hakkımız, bizim yavrularımızın kanı yerde kalmasın. Ben daha yaşamadım, kuzularım gittik su.
Çok sağ olun. Buranın müze olmasını kesinlikle istemiyorum.
Sadece istediğimiz şey adalet. Biraz olsun adalet. Buraya müze yapılmasını kesinlikle istemiyoruz. Ayrıca o bilirkişi raporlarını istiyoruz. Burası müze olmasın, bize adalet verilsin. Çok canımız yandı. Bir nebze olsun bu iyi gelecek.
Annemle babamı kaybettiğim, tanıdığım insanları kaybettiğim yere müze yapmanızı istemiyorum. Adaleti sağlayın. Burası imara açılmamalıydı. İmara açılmayacaktı. İmara açılamaz dediniz. Neden imara açtınız? Neden on bir on iki katlı binalar yaptınız? Üstüne neden teras katlar çıktınız? İlk on saniyede yıkıldı benim binam. İlk on saniyede yıkılan binada annemle babamı kaybettim ben. dokuz saat sonra çıktım enkazdan. Ama buraya imar izni verenlerden hesap sorulmasını istiyorum. Buradan annemle babam beni duyuyordur diye düşünüyorum. Anne, baba, torunların yaşıyor. Hepsi çok iyi. Biz çok iyiyiz ama sizsiz eksik ve yalnızız. Bilirkişi raporunu kabul etmiyorum. Bilirkişi raporunu çıkartacaksınız. Çıkartmalısınız. Adaleti sağlamalısınız. Çünkü siz de biliyorsunuz, burası dere yatağı, burası marul tarlası, burası patlıcan tarlası. İmara açılmayacaktı, açılamazdı, açmayacaktınız.
Çocuğumu kimse çarpmadı. Belki öbürleri diriydi benim çocuğum orada yaparsa.
Belediye başkanıyla bir alakası yok teyzem. Çok
Kim olursa olsun.